Τώρα που θα γυρίσει το κανάλι, λέω, μια χαρά, γιατί το άκουγα.
Yunanistan'ın başkenti Atina'da posta dağıtım merkezine gelen bir paketin şüphe uyandırması üzerine yere atılmasıyla meydana gelen patlamada bir posta çalışanı elinden yaralandı. Meksika Büyükelçiliğine gönderildiği tespit edilen paketin daha önce politikacıların evlerine ve ofislerine kundaklama girişiminde bulunan anarşist sol bir grup üyesi 4 kişi tarafından yapıldığı tespit edildi. Şüphelilerin üzerinde yapılan aramada ele geçirilen posta teslim makbuzundan yola çıkan Yunan polisi, Hollanda Büyükelçiliğine gönderilmek istenen diğer bombalı pakete ulaştı ve etkisiz hale getirdi. Ayrıca tutuklananların üzerlerinden iki patlayıcı daha ele geçirildi ve birinin Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy'ye, diğerinin ise Belçika Büyükelçiliğine gönderilmek istendiği bildirildi. Öte yandan Yunanistan'da ikinci bomba İsviçre Büyükelçiliği'nde patladı. Atina'da Psiko semtindeki Bulgaristan Büyükelçiliği'nde tespit edilen bombalı bir paketin ise bomba imha ekipleri tarafından kontrollü olarak patlatılarak imha edildiği bildirildi. Her iki elçilik binasının çevresinde geniş çapta güvenlik önlemleri alındığı kaydedildi.